Rüyada kuş görmek. Rüyada kuş görmek genel olarak haberdir. Kişinin güzel haberlerle sevinç yaşayacağına delalet eder. Aynı zamanda evladı da yorumlanır. Havada uçuşan kuşlar mutluluk ve bereketin işaretidir. Rüyada güzel kuş görmek iyi ve sevindirici habere, çirkin kuş kötü ve üzücü habere yorumlanır. Rüya sahibi rüyada başında kuşların konduğunu görmesi o kişinin liderliğine veya bir işin başına getirileceğine yorumlanır. Rüyada beyaz kuş iyi ve temiz işe, alaca ve kül rengi kuş karışık işe, siyah kuş kötü işe yorumlanır. Gökten bir kuşun inerek rüya sahibinin yanına geldiğini görmesi o kişinin sevindirici bir haber alacağına veya hidayetine yorumlanır. Bazen büyük kuş görmek zengin kimseye, tahsildara, bilgin birine, tüccara delalet eder. Rüyada yaralı kuş görmek. Rüyada yaralı kuş görmek dertli günlerin geleceğinin habercisidir. Üstüne bir kuş konduğunu gören kimsenin arzusu, isteği yerine gelir. Bir kimse rüyada başın üzerinde kuşların uçtuğunu görse o kişi için mesleğinde yöneticiliğe yorumlanır. Kuşun gagası rüya sahibi için yaygın bir şöhrete, kuş kanadı mala, kıymetli şeye, makam ve mevkiye, elbiseye, kılıca, bıçak ve süngüye işarettir. Rüyada kuşun insanın üzerine düşmesi rüya sahibine misafir gelmesine yorumlanır. Eti yenen kuşlar rızık ve menfaate işarettir. Güzel sesli kuşlar ses sanatkarına, rüyada kuş sesi duymak sesli olarak ağlamaya yorumlanır. Kuş kümeleri altın ve gümüşe debdebeli bir hayat yaşamaya işarettir. Rüya sahibi rüyada taşla kuş vurduğunu görmesi, teşebbüs ettiği işte muvaffak olacağına, başarıya ulaşacağına yorumlanır. Rüya sahibi rüyada bir kuş ile konuştuğunu görse, toplum içerisinde o kişinin izzet ve itibarı artar. Elinde bir kuş olduğunu görmek iyiye yorumlanmaz. Sıkıntı ve üzüntüdür. Üzerine bir kuşun pislediğini görmek mal olarak yorumlanır. Rüyada bir yerde kuşların ötüştüğünü görmek o bölge halkı için musibete işarettir. Bir yerde değişik türde muhtelif kuşlar görmek o bölgeye yabancı askerlerin geleceğine işaret eder. Bir yere evcil bir kuşun konduğunu görmek müjdeye yorumlanır. Baykuşun konduğunu görmek üzücü bir duruma yorumlanır. Rüyada akbaba ve diğer büyük kuşlardan birinin üzerine pislediğini görmek, devlet başkanı, başbakan veya devlet ileri gelenlerinden birinin görevden alınmasıdır. Bir kuşun ağzıyla yavrusunu beslediğini görmek iyiye yorumlanmaz. Darlık çekmeye veya sevimsiz şeyleri gizlemeye yahut kötü bir şey yapmaya işarettir. Yırtıcı kuşun pençesini görmek hasmına galip gelmeye, üstün gelmeye yorumlanır.